Yurtta neler yaşandı? Tabii aslında Ankara'da yaşanandan, İzmir'de yaşanandan, İstanbul'da yaşanandan farklı değildi. Ama habere bir görüntüyle giriyoruz. İzmir'in Seferihisar ilçesinden bir ilköğretim okulunun yaptığı koreografiyle gireceğiz habere. Dikkat edin çocuklar ne kadar güzel bir koreografiyle saat 09.05'i atanın ölümsüzlüğünü bakın nasıl anlatıyorlar.
Saat 9'u 5 geçe tüm yurtta hayat durdu. Kalpler Atatürk için attı. İzmir halkı bir kez daha atasını özlem ve minnetle andı.
Onu hiçbir zaman yüreğimizden çıkarmayacağız ve onun yolunda devam edeceğiz.
İzmir Cumhuriyet Meydanı'ndaki anma törenine İzmir Valisi Süleyman Elban, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Ege Ordusu ve Garnizon Komutanı Orgeneral Kemal Yeni katıldı. Atatürk büstüne çelenk bırakıldı.
Atamızı kaybettiğimiz bir gün. Onun varlığını hala hissediyoruz.
Seferihisar'daki Şehit Mehmet İzdal İlkokulu öğrencileri ise okulun bahçesinde Atayı Sonsuzluk koreografisiyle selamladı. Saat oluşturan öğrencilerin adımları siren sesiyle atıldı ve 9'u 5 geçe durdu. 8 rakamı ata için sonsuzluk oldu. Oğuz Türkleri de zirveden atasını selamladı. Mersinli Yörükler Türk bayrağıyla selam verdi. Yörük çocukları Atanın Huzurunda projesi kapsamında 1000 Yörük çocuk Anıtkabir'e gitti, atasını yad etti.